Evlatlık öz babasından miras alabilir mi? Bir kişinin kendi soyundan olmayan bir çocuğu kendi çocuğu gibi kabul etmesine evlatlık edinme denir. Kur'an-ı Kerim'de evlatlık edinme hakkında şöyle buyurulmaktadır. Allah evlatlıklarınızı öz çocuklarınız gibi kılmamıştır. Ahzab suresi dördüncü ayet. Kimsesiz çocukların evlatlık adı altında hayırsever kimseler tarafından bakılıp büyütülmesi mümkündür. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde şöyle buyurmaktadır. Ben ve yetime kol kanat geren kimse işaret parmağıyla orta parmağını göstererek cennette böyle yan yana olacağız. Ancak evlatlık alınan kimse öz evlat gibi değildir. Evlatlık alan ile evlatlık alınan kişi arasında mahremiyet sınırlarına dikkat edilmelidir. Evlat edinenle evlatlık arasında tek veya çift taraflı bir mirasçılık ilişkisi yoktur. Aralarında mirasçılık söz konusu olmadığından evlat edinenler hayatta iken diledikleri kadar malı evlatlık olarak büyütülen çocuğa hibe edebilecekleri gibi hibe edebilirler. Mallarını verebilirler. E, mallarının üçte birini vasiyet yoluyla da bırakabilirler. Ayrıca evlat edinilen kişi asıl babasının nesebinden yani soyundan çıkmış olmadığından onun mirasında da hak sahibidir.